Elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, feya ibadallah, usikum bitaqvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinun. Kâlallahu Teala fî kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ ya'muru mesâcidallâhi men âmene billahi vel yevmil âhir ve aqâme's-salâh ve âte'z-zekâh ve lem yakhşe illallâhe fe'asâ ulâike en yekûnû minel muhtedîn. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Ahabbul biladi ilallah mesaciduha. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Cumanız ve Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun muhterem Müslümanlar. Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamd ve sena olsun ki on bir ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'e birlikte kavuştuk. Ramazan-ı Şerif, Yüce Rabbimizin rahmet ve mağfiretinin üzerimize sağanak sağanak yağdığı, bereket ve inayetinin evlerimizden sokaklara taştığı müstesna bir zaman dilimidir. Günlük koşuşturma içerisinde yıpranan iç dünyamızı onaran, hayatımıza anlam katan bir mekteptir. Ramazan-ı Şerif, gönüllerimize inşirah vermek, kulluğumuzu sırat-ı müstakim üzere tahkim etmek için bizlere sunulmuş büyük bir nimettir. Rabbimize, ailemize ve çevremize karşı sorumluluklarımızı hatırlatmak için bizlere bahşedilen kıymetli bir hazinedir. Aziz müminler, Ramazan-ı Şerif bizlere birçok kazanım sunduğu gibi camilerle aramızdaki bağı yeniden tesis etmek, kuvvetlendirmek ve geliştirmek için de nice fırsatlar sunmaktadır.
Ramazan-ı Şerif ezanları, mukabeleleri, ilim halkaları, teravihleri ve avlusunda kurulan iftar sofralarıyla cami merkezli bir hayatı inşa ve ihya etmemize vesile olmaktadır. Zira camiler medeniyetimizin beşiği, şehirlerimizin kalbidir. Camiler imanı ahlakla, ibadeti bilinçle, bilgiyi hikmetle, kulluğu sorumlulukla yoğuran mukaddes yerlerdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu üzere camiler beldelerin Allah'a en sevimli olan mekanlarıdır buyurmaktadır. Değerli Müslümanlar, Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Allah'ın mescitlerini ancak Allah'a ve ahiret gününe inanan, namazını kılan, zekatını veren ve yalnız Allah'tan sakınan kimseler imar ederler. İşte bunların doğru yolu bulanlardan olmaları umulur. Camileri imar etmek sadece onları inşa etmek değildir. Camileri imar etmek aynı safta omuz omuza, huzur huzura varabilmektir. Camilerin kubbeleri altında, minarelerin gölgesinde birlik, beraberlik ve kardeşlik şuuruna erebilmektir. Kıymetli Müslümanlar, aile bağlarının zayıfladığı, akraba ve komşuluk ilişkilerinin tükenme noktasına geldiği bir çağda yaşıyoruz. İnsan günden güne yalnızlaşmakta, kalabalıklar içinde kimsesiz kalmaktadır. Dünya nimetlerine aşırı meyletmenin yol açtığı huzursuzluk, kişinin hayatı dünyadan ibaret göstermesine, maneviyattan uzaklaşmasına sebep olmaktadır. Yaşadığımız bütün bu sıkıntıların çaresi ise cami ile hayat arasındaki bağı güçlendirmekten, İslam'ın evrensel hakikatlerini, bizi biz yapan değerleri yeniden gündemimize taşımaktan geçmektedir. Asil Müslümanlar, Ramazan-ı Şerif'in huzur veren manevi havasından daha fazla istifade edebilirsek özümüze dönebilir, kulluk şuurumuzu canlı tutabiliriz. Çocuklarımızın zihin ve gönül dünyalarında Ramazan ayına dair güzel hatıralar biriktirebilirsek, geleceğe güvenle bakmalarına yardımcı olabiliriz. Vaktin merkezine namazı, hayatın merkezine camiyi yerleştirirsek dünya ve ahiret saadetini de elde edebiliriz. Hutbemi sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu müjdesiyle bitiriyoruz. Bir kimse camiye gitme niyetiyle evinden çıktığında attığı bir adımı için kendisine bir sevap yazılır. Diğer adımı içinde kendisinden bir günah silinir. Kâle aleyhissalatu vesselam: Ettâibu minez-zembi kemen lâ zenbe leh. Estağfirullah el-azim ve etûbü ileyh ve es'elullaha li ve lekumut tevfîk.